Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar. Nasılsınız arkadaşlar? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Biz nereye geldik? Biz Alanya Yaylası'na geldik. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle serayı. Şöyle. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Tabii sizlere şimdi köyümüzün e, yaylanın tamamını da göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, şöyle yaylamız. Yayladayız. Şu şekilde göstereyim. Biz dönmek zorunda kaldık arkadaşlar. Döndük, sokağa çıkma yasağı olunca gerisin geri döndük. Kalmadık. Yani kapanış yaptıktan sonra çıktık. Şöyle göstereyim, yayladayız. Çok güzel yerler arkadaşlar. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Şöyle size şu karları da göstereyim. Sadece seranın dibinde kalmış arkadaşlar. Burası yayla, yaylanın hiçbir yerinde yok. Sadece arkadaşımın serasının önünde var. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Pandemi olunca arkadaşlar herkes yaylasına geliyor. Daha önce bu mevsimlerde hiç insan olmazdı. Şimdi hep evler dolmuş. Herkes dönmüş yani ağır ağır. Yaylaya yerleşim olmaya başlamış. Çoğu insanlar gelmiş, gördünüz. Çamaşırlar bile serli yani, çoğu insanlar dönüyor. Geliyorlar artık ağır ağır, işi olmayan, emekli olan geliyor. Şöyle pandemi şeyinden herkes bu yıl erkenden gelmiş yani. Sizlere şöyle evleri de göstereyim. Çok güzel evler var arkadaşlar. Çok güzel. Hep e, emekliymiş. Tantunici. Yani e, Alanya'daki esnafların şey değil burası. Şöyle. Hep emekli arkadaşlar. Memur emekli. Bunlar. Arkadaşlar şurada ekim yapıyorlar. Ağaçlara bakıyorlar. Ağaç bu diyorlar. Tabi zamanı geldi. Şöyle ağaç bu diyorlar.
Yaylanın üstten bakışı. Hakikaten çok güzel yer ya.
Bu uçak bir mi iki mi? Bir, tamam bir.
Evet.
Oğlum çalışan diye bir sorun var be. Onu kapıya.
Ne kuzum?
Kar.
Yok, atacağız sonra atacağız. Az birleşsin. Gelelim çaydanlığı da koyayım sonra. Gel canım.
Bak oraya.
Burada.
Allah Allah. Babam seçeren gelmiş. He? Cesurlar.
Bu kar.
İçeriden. Babam çekti. Onu oldu. Başkanlık var.
Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar güzel. İki taşın arasında çıkmış. Şöyle sizlere ormanı göstereyim. Şöyle karları gezdik arkadaşlar. Kar yoktu. O yüzden çekemedim. Çok kalabalıktı. Bugün yasak olunca herkes yaylaya gelik arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Kar yok ama. Şöyle.
Şöyle. Arkadaşlar burası da bir değişik yer. Burası daha çok güzel. Daha ferah. Şöyle en uçlardayız arkadaşlar. Aşağılarda hep insanlar var karların olduğu yerde. Biz birazcık daha yukarıya çıktık. Şöyle göstereyim, yürüyüş yapıyoruz. Şöyle yasak olunca arkadaşlar herkes yaylasına geldi. Gelmiş yani herkes evinde. Yayladaki evlerinde herkes kalabalık olduğu için tenha yere gelebildim ancak. Şöyle göstereyim sizlere, çok güzel yerler, yerler arkadaşlar. Tam oksijen, harika bir yer yani. Şöyle sizleri de gezdireyim dedim. Benimle beraber siz de geziyorsunuz. Sizler tabi bunu yarın izleyeceksiniz. Şöyle sizleri bir gezdireyim dedim. Şu arkadaşlar kesim yapmışlar. Ağacın kökü orada kalmış. Şöyle. Şöyle. Kuş ötüyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz? İnşallah duyuyorsunuz.
Ya
Arkadaşlar kapanış yapmamışım. Ee, çarşıdayız. İşlerimiz var birazcık. O işlerimizi halledeceğiz. Ee, baktım kapanışı yapmamışım. Editimi yapayım dedim ben. Bir ara boş kaldım. Ee, editimi yapayım dedim. Baktım kapanışı yapmamışım. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.